Lan amınıza koyacağım ha.
Ev yanmıyor mu onunla?
Yok bu player. Nasıl attın lan içeri falan? Nasıl atıyorsun lan?
Oy.
Bunu atabilir miyim şöyle?
Atarsın oğlum Emre.
Oğlum, Samsunspor şampiyonluk kutlamaları.
<laughs> Doğru lan.
Lan oğlum kapınızı keserim ha.
Oğlum bu bomba falan atar ha şimdi. <laughs> Atmış harbi.
At Emre bir anda at Emre.
<laughs> Ananı sikeyim. Şuraya ben atmadım yalnız o bombayı.
Ev yıkılıyor değil mi bombadan falan?
Yok. Kapattım yıkılmaları. Çok kötü şeyler geldi başımıza çünkü.
Oğlum Çağatay gelince bir sürpriz yapalım ya.
Tahmin edebiliyorum.